Kakaolu cevizli irmik helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz bir buçuk bardak irmik, iki su bardağı süt, bir su bardağı su, bir buçuk su bardağı şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, kakao, vanilin ve ceviz.
iki, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir bardak ceviz.
Ceviz. Evet.
Tamam. Sonra ne yapıyoruz Leyla Hanım?
Önce sıvıları karıştırıyoruz. iki su bardağı sütümüzü koyuyoruz. Bir su bardağı suyumuzu koyduk.
Ondan sonra şekeri koyuyoruz.
Bir buçuk bardak toz şekerimizi koyduk.
Evet.
Kakaomuzu koyduk. Vanilyamızı koyduk.
Tamam.
Bunları bir güzel üç yemek kaşığı tereyağımızı.
Tenceremize koyduk, erittik.
Evet.
Yoruldunuz galiba Leyla Hanım.
Yok, çekim olunca şey oluyorum.
Geriliyorum diyorsun.
Geriliyorum. Evet, daha rahat.
Rahat olun, gerilmeyin. Bakın bak ne kadar rahatım.
Cevizlerimizi koyduk.
Evet. Bir su bardağı cevizimizi koyduk. Şöyle bir karıştırıyoruz.
Bir buçuk bardak irmiğimizi rengi değişinceye kadar kavuruyoruz.
Kavuruyoruz. İrmik helvası güzelce kavrulması lazım. Kavurmak önemli. Leyla Hanım böreği yaparken yoruldu.
Sesi çıkmıyor.
Konuşmuyor, ses çıkmıyor. Bari ben devam edeyim.
Rengi değişiyor zaten yavaş yavaş.
Evet.
Biraz daha toprak rengi olacak. Evet oğlum, hoş geldin. Kokusunu aldım bakıyorum. Konuşmadan gitti.
Muhatap olmuyor. Evet, bu kadar yeter.
Evet, şimdi sıvıyı, karıştırdığımız sıvıları yavaş yavaş ilave ediyoruz.
Fazla acılaşır.
Altını kısıyoruz. Evet, geri kalanını da ilave edelim Leyla Hanım.
Peki efendim.
Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Ne yapacağız Leyla Hanım?
İyice çekince üzerine kağıdı kapatıp demlenmeye bırakacağız.
Suyunu çekmesini bekliyoruz ha.
Evet.
Bakalım kakao nasıl olacak? İlk defa deniyoruz.
Güzel olur. Ay, dondurma da olacaktı değil mi bunun yanına?
Oo. Oo.
Ya dondurmacılar da mı kapalı?
Kapalı.
Neyse, zaten korkudan yiyemem ben şimdi, azıcık boğazım ağrısa acaba
Korona mı oldum diye.
korona mı oldum diye, en güzeli hiç bulaşmamak.
Çekti mi suyunu?
Evet. Hı.
Evet. Kapatalım altını şimdi. Üstüne bir kağıt kapatıp demlenmeye bırakalım. Bakalım nasıl oldu.
İrmik helvamız da oldu.
Oo, Leyla Hanım bu ne oldu?
Muhteşem ötesi. Afiyet olsun arkadaşlar.